Seyirci soruyor, diyor ki İbrahim hocamız e, dolarla alakalı olarak, dövizle alakalı olarak hangi öngörülerde bulunuyor? Doların gidişiyle alakalı ne söyleyebilir diyor.
Doğru. Şimdi ben e, Moonstar Televizyonu'nda ekonomi programı yapmaya başladığım Temmuz ayının ikinci programında e, doların iki bin yirmi üç yılında iktidarın mevcut patikasında inat ve ısrar ederse iki bin yirmi üç yılında on beş T L'yi doların bulacağı projeksiyonunda bulundum. Ama şartlar koydum ve zaman koydum.
Hı hı.
Şimdi her şey dinamik. Şimdi gidip de bu yoldan dönerse, politikalarını değiştirirse, Batı ile anlaşırsa, I M F'den büyük bir para bulup getirirse elbette ki Türkiye yeniden bir yapılanma sürecine e, girebilir. Hukuka dönerse ve buradan doğal olarak bu e, kaynak girişiyle birlikte döviz e, şu düzeylerde dolanır. Bana sorarsanız dövizin öngörülebilir bir gelecekte bu seviyenin altına gerilemesi şansı yok. Çünkü Türkiye'nin döviz açığı, bütçe açığı, cari açığı, döndürmesi gereken borçlar, büyümenin devamı için alması gereken krediler, Merkez Bankası'nın eksi elli milyar dolara gitmiş olan rezervlerini önce sıfıra çıkarıp sonra oradan bir yüz milyar dolara doğru götürmesi beş sene altı senelik bir zamanda olabilir bir şey değil. Dolayısıyla Türkiye'nin döviz açığı, bir de Türkiye'nin imajı da berbat oldu. Ee, Türkiye turist yeterince gelmez bu saatten sonra.
Hı hı.
Bir de Türk lirası değersiz olduğu için o gelen döviz eskiden bıraktığı kadar döviz bırakmaz. Düşünsenize, adam beş yüz e, avro getirip bıraksa buraya beş bin T L ile yedi yirmi dört hizmet olan e, full pansiyon beş yıldızlı otellerde turizm yapıp gidecek. E, bu bırakmayacak. Halbuki onun yaptığı o tatilin bedeli e, Medeni'yle İspanya'da, e, İtalya'da, Fransa'da yapsanız dört bin avro aynısını. Türkiye bu hallere düşmüş durumda.
Evet.
Dolayısıyla ben dövizin geriye pek gidemeyeceğini, hele hele bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bu pandemi aşıyla birlikte geride kalırken, Biden'la birlikte Amerika dünyaya daha bir farklı perspektifle dönerken, bu para basma dönemi yavaş yavaş sona ererken, Amerika'da minik bir faiz enflasyon hareketi başladığında ve minik bir faiz artışı başladığında o zaman Türk lirası korkunç bir baskı altına girecek. Şu an Amerikan doları bütün dünyada tepe taklak düşerken Türkiye'de rekorlar kırıyor.
Evet, evet.
Bir de Amerika haydi dolar Almanya'ya dönüyor. Topluyoruz bu paraları dediğinde, yani sıkılaştırma politikası izlediğinde, faizleri artırmayı ucundan başladığında görün bakın o zaman Türkiye'nin nasıl eli daralacak edecek.
Evet.
Dolayısıyla döviz düşmez. Uzun vadeli olarak bekleme şansı olanların dövizde kalabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şu an dalgalı bir dönem yaşanacak. Yani işte yedi Şu an sekiz kaç? yedi, yedi seksen beş herhalde değil mi?
O civarda hocam, evet.
Aşağı yukarı. Evet. O civarda yedi buçuğu da görebilir. sekiz on beşe de çıkabilir ama bu aralık dalgalanma aralığıdır. Küçük tasarruf sahibi insanların bu dalgalanma aralığında manevra yapma kabiliyeti büyükler gibi, profesyoneller gibi olmaz. Onun için onlar üzülmeyecekler. Pozisyon alacaklar ve bekleyecekler. O büyük zaten on bin doları alsan satsan ne kazanırsın ki? Onun için o riski ve o stresi almaya gerek yok. Uzun vadeli pozisyon alıp sabırla pozisyonumuzda beklememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.